Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer tellal, pireler berber iken. Ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken siz de masalınızı dinleyin. Nazım ve Mübeccel Ayşe kepçe gelinlerle tanışıyorlar. Bir gün Nazım ve Mübeccel Ayşe bahçelerinin önünden geçen derenin kenarında oturmuş sohbet ediyorlardı. Bir yandan da güneşten pırıl pırıl parlayan dereyi izliyorlardı. Gölgesinde oturdukları söğüt ağacının dalları ve yaprakları esintiyle şarkı söylüyor. Derenin şırıl şırıl sesi ona eşlik ediyordu sanki. Derken Nazım'ın dikkatini bir şey çekti ve ablasına gösterdi hemen. Derenin kıyısına yakın yerde suyun içinde otlar vardı. Onların arasında da küçük yavrular yüzüyordu. Ayşe heyecanla, "Nazım, bunlar yavru balıklar," dedi. "Evet, çok şirinler," diye cevap verdi ablasına Nazım. Sonra aklına bir fikir geldi. "Hadi gel evden kavanoz getirelim, birkaç tanesini onunla götürüp evde besleyelim," dedi. Evcil hayvanlara sahip olma fikri Ayşe'nin de çok hoşuna gitmişti. Heyecanla eve koştular. Anneleri mutfakta onlar için limonata hazırlıyordu. Bir yandan da çocukları dere kenarında oturduğundan güvenlikleri için pencereden onları izliyordu. Koşarak eve geldiklerini görünce meraklandı. Koşup onları kapıda karşıladı. Mübeccel Ayşe ve Nazım annelerini görünce bir ağızdan bağırdılar heyecanla. "Anne, bize kavanoz verir misin?" Annelerinin merakı daha da arttı. "Ne yapmayı düşünüyorsunuz kavanozla bakalım?" diye sordu. "Balık yavrularını kavanoza alıp odamızda besleyeceğiz," dedi Nazım heyecanla. "Ama onlar evlerinde, yani derede daha mutlu yaşarlar. Kardeşlerinden, annelerinden ayrılmak istemezler. Küçücük kavanozda rahat yüzemezler," dedi anneleri. Çocukların hayal kırıklığına uğradığını görünce biraz daha açıklama yapmaya karar verdi. Dizlerinin üzerine oturup ellerini Ayşe ve Nazım'ın omuzlarına koydu. "Siz tek başınıza küçük bir odada yaşayarak büyümek ister miydiniz?" diye sordu. İkisi de "Hayır" diye cevap verdiler.
İşte balıklar da tek başlarına küçük bir kavanozda yaşamak istemezler. Ama isterseniz onlara deredeki yuvalarında ekmek parçaları verebiliriz birlikte, dedi anneleri. Ayşe ve Nazım'ın yüzleri güldü bu teklifle. Kollarını havaya kaldırıp zıplarken "Evet" diye bağırdılar. Anneleri onlara birer parça ekmek verdi. Kendisi de biraz alıp "Hadi bakalım, yavru balıkları nerede gördüğünüzü bana gösterin," dedi. Derenin kenarına vardıklarında çocuklar yavruları gördükleri yere gelip "Bak anne, yüzüyorlar," dediler. Anneleri yavruları görünce gülmeye başladı. Çocuklar annelerine şaşkın şaşkın bakıyorlardı. "Çocuklar, bunlar balık değil, kurbağa yavruları," diye açıkladı gülme sebebini anneleri. Nazım şaşkınlıkla itiraz etti. "Ama anne baksana, balık bunlar. Büyük oval başları ve kuyrukları var." Anneleri gülümsedi ve "Küçük bir çocukken bu konuşmanın aynısını ben de anneannenizle yapmıştım, biliyor musunuz? Evet, bu yavrular balığa benziyorlar. Ama aslında kurbağa yavruları. Yumurtalarından bir süre önce çıkmışlar. Bunlara kimileri iri baş der, kimileri de kepçe gelin." Çocuklar gülerek "Kepçe gelin mi?" diye sordular. Anneleri de gülerek "Evet. Kurbağalar derelere veya göllere yumurtalarını bırakırlar. Bir süre sonra yumurtalardan larva denen yavrular çıkar. Larvalar biraz büyüyünce tıpkı böyle balığa benzemeye başlarlar. Aradan zaman geçtikçe kolları ve bacakları büyür, kuyrukları küçülür. Böylece kurbağaya daha çok benzerler. Sonunda kuyrukları tamamen yok olur ve bildiğimiz kurbağaya dönüşürler," diye devam etti anlatmaya. Çocuklar ilgiyle dinliyorlardı onu. Sonra Nazım dedi ki, "İyi ki kavanoza koyup odamıza götürmedik bu yavruları. Neredeyse bir sürü kurbağamız olacaktı." Bunu hayal edince hepsi güldüler. Mübeccel Ayşe ve Nazım odalarında oradan oraya zıplayan kurbağalar olduğunu düşleyip "Vrak, vrak" diyerek çimlerde zıp zıp zıpladılar. Hop hop hopladılar. Yorulup susayınca da limonatalarını içmek için hep birlikte eve koştular. Bir dahaki masalımızda görüşmek üzere.